Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekecek. Şuraya düğümleyecek. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Birini daha yapayım. 1, 2, 3, 4. Şuraya bir tane zincir çektim. Bir örümcek. Böyle. 1, 2, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 3, dördüncüye 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar şuradan 1, 2, 3, 4, 5, katını almışım arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi baş aldık. Şuradan şöyle, ha, böyle aldık mı diye oluyor. Oradan ipi kırılırsa mahvolacak. Arkadaşlar şimdi bak 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi dolgu yapacağım 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1 Bir zincir çektik. 1 1 2 3 2 2 3. Şimdi şuradan bağlıyoruz. 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 1 2 3 1 2 3 4 4 5 5. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 çiftlik yapacağız bunu. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 arkadaşlar şuradan sık iğne 1 2 3 4 5 Arkadaşlar 5 tane yaptık. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5 6 7 7 arkadaşlar bak 7 birini daha yapacağım. 8. Şimdi şuradan 1 2 3 4 arkadaşlar şuraya 4 zincir çekip çekip 1 2 3 4 düğümlüyoruz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 2 4 5 oluyor. 5. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şu kadar örümcek yapıyorum. Şuradan da şuraya elip çiçek şey yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle oluyor. Bak arkadaşlar şu birazcık sıkıdı, seyrelttim. Bak. Şunun arasını azıcık şey ettim, seyrelttim. Şunlar sık, üçü, ikisi. İsteriniz sık yaparsınız, isteğinize göre böyle sık yaparsınız, ister biraz seyredirsiniz. Daha seyrek de yapabilirsiniz, sık da yapabilirsiniz. Kendi elinizde. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım ama şimdi şu bir ipimiz olacaktı. Arkadaşlar şundan bu bunun muymuş? Ha, şundan arkadaşlar şimdi şuradan şöyle yapacağız. Bak.
Arkadaşlar bak. Çok güzel. Şöyle şunun üstünü yapacağız şimdi. Şundan yapacağız. 1 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 5'er 3 yaptık. 1 2 3 4 5 4 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya bak. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şunun başına 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Birini daha yapacak. 1 2 3 4 5 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi şöyle yapayım.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.